Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi kulüp aslında 3 kişilik yer vardı. Ama maalesef doldu. Yani size bunun haberini söyleyecektim. Kulüp boş gelebilirsiniz diyecektim. Ya bazı katılamayan arkadaşlarımız var. Mesela birisi yorumda yazmıştı. Şimdi arkadaşlar ben niye bu tabletten çekiyorum? Bu hesaptan çekiyorum. Çünkü burada gördüğünüz gibi Efsane Stars Drop hediyesine yakınız ama şöyle bir şey var, ben videonun çoğunu kısacağım. Videonun çoğunu kısmazsam arkadaşlar bu tablette o kadar ağır yük kaldıramadığı için maalesef yani 50. seviye kadar gelemeyeceğim çünkü bayağı uzun sürür. Sürür değil ya, sürer. Stu alalım. Stu'yu dün açtım. Kendisi bilek isteyen bir karakter. Bilek kontrollü ama ben çok da oynayamıyorum. Tabii rütbem düşük olduğu için kolay rakipler gelecek. Gördüğünüz gibi. 3 tane maç çekeceğim arkadaşlar. O da 49'u tamamlayacak ama diğer 50. şeyleri çekmeyeceğim çünkü çok uzun sürer. Hemen Allah nereye atıyor bu ya? Hemen vuralım. Perli'yi aldık. 4 kişi kalsa bizim için güzel olur. Hemen vurmaya çalışıyorum. Nus Brawl'dan bir kulüp açmayı düşündüm arkadaşlar ama o da ne olur dördüncü olayım. Hadi. Hayır ya. Neyse arkadaşlar ben bir maç oynayayım sonra geri geleceğim. Evet arkadaşlar bir maç oynadım, geri geldim. Tekrardan Stu'yla bir maç atalım. Bu arada bugün 15. gün Edgar'ı alacağım. Yani buradan da video belki gelebilir. Yani genellikle el katlı hesaptan oynuyorum. Çünkü ana hesabım o. Yani bilmiyorum. Hemen şey yapalım. Kutuları açalım. Gördüğünüz gibi. Burada bir Chucky. Nedir bu? Bu nasıl okunuyor bilmiyorum. Chuck diye bir şeydi sanırım.
Alalım. Alalım. Aldık. Son 2 kişi kaldı. Yani bir tanesi de biz varız yani. Allah var. Hayır. Afrika kaldı. Yeneriz bence. Evet, yendik. Tabi rütbem düşük olduğu için adam orada durdu. Ama da bizi direkt lobiye gönderirdi. Gördüğünüz gibi. Son bir maç. Bu maçtan sonra da videoyu durduracağım. Sonrasında da o 5 savaş kazan falan görevlerini yapacağım. Ondan sonra da geri geleceğim. Erik hesabına bugün efsanevi Star Drop geldi ama ondan da Crow'un yıldız gücü çıktı maalesef. Hemen kaçalım. Hemen o da geri çekildi. Evet, aldık Rosa'yı. Devam edelim. Bunları da alalım. Burası 0 bot şey. Onu Supercell kontrol ediyor. Bir tane adam var. Böyle hesap açmış bayağı. Supercell'de o adama ban hesabı el koymuş. Şu an o hesabı Supercell oynuyor. Hemen öldürdük. Hemen aldık mı? Ay kaç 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 kaç. Canımız bayağı biraz aldı. Oğlum nereye atıyorum? Bunlar çok gıcık oluyorum. Kaçıyorlar. Hadi yes. Aldık. Emojiyi koyalım. Evet. 468 kredi yok. Kredi neydi bunun? DP sanırım. DP aldık. Mortis'i açıyoruz şu an. Evet arkadaşlar, ben şu görevleri tamamlayacağım. Barley falan filanlı görevler. Onları tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görevi yaptım. Sadece bir tane görev yaptım. Çünkü açıldı direkt görev. Bu görev. Jetonlarla falan. Bastım.
Evet. Umarım güzel bir şey gelir. Yıldız gücü gibi gibi şeyler gelmez. Umarım. Ya böyle efsane bir karakter desem abartı olur. Ama benim arkadaşıma çıkmıştı bir tane. Crow çıkmıştı. Güzel bir, nefis bir karakter verse veya güzel, çok güzel bir kostüm verse olur. 1000 altın asla vermesin. 1000 altını hiç hiç istemiyorum. Basalım. Bir tane hiper şarjını verdi. Ben de Nita 3. seviye daha ya. Bir tane hiper şarjını ne yapayım ben ya? Yükselteyim. Al. 5. seviye. Olmadı yani. Ne bileyim. Olmadı. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Çok güzel. Görüşürüz. Bay bay.